Ya gideceğiz, tavukları bırakacağız. Bakın ya. Şu kara bak. Ya vallahi açamıyoruz değil. Sadece geçebilmek için yol yaptık kendimize, tavukları bıraktık. Evet, garip. Vey vey vey.
Beraz niye içeri girmiyorsun Beraz? Bilmiyorum, yıkılıyor şu an yani. Gittikçe şiddetini artırıyor. Ne oluyor ya? Ne yapmaya çalışıyor? Yani gerçekten çok zor durumdayız şu an. Yani hiçbir yere hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bu bizim bir tane köylünün evine öyle o kadar kar çok ki dağdan gelmiş evi paramparça etmiş. Zalo git bir yere gitsin, Zalo gözünü seveyim. Yani çıkamıyoruz, hiçbir yere çıkamıyoruz. Yani düşünün yani o ev yıkılmış, paramparça olmuş, yine de yani kimse gelemiyor, kimse bir yere giremiyor, yetişemiyor. Bakın yani kendi imkanları artık insanlar ne yaparsa. Yani hayat hakikaten şu an burada durmuş yani, durmuş. Ya gideceğiz, tavukları bırakacağız. Bakın ya. Şu kara bak. Şu kara bak, şu kara bak, kapıyı açmış, kapıyı açmış.
Ya vallahi açamıyoruz değil. Sadece geçebilmek için yol yaptık kendimize, tavukları bıraktık, tavuklar yemlerini yesin, tekrar içeri koyacağız. Böyle idareten. Yani şu an bu fırtınada bunları açmak imkansız. Baksana insan boyunu zaten geçmiş. Zaten dışarıda da çok büyük bir fırtına var. Hele sadece geçici olarak açtık. Ulan kavga etmeyin. Bu soğukta. Allah. Tabi yeriniz güzel. Durmuyorsunuz. Hadi hadi çabuk giyin, sizi içeri koyacağız hadi. Toz ol, toz ol. Zalo beni görmüyor. Zol zol. Zalo. Gel gel Zalo. O beni görmedi. Zalo. Teş. Teş teş, böyle bir şey yok ya teş. Ya vallahi böyle bir şey yok. Peki bakalım kulübe. Neredeyse Karabaşı buraya getireyim olmasa. Ya bu iyi ya, bu yine iyi ya. Vallahi Karabaşı ben olmasa buraya getireyim. Karabaş buradan atlayacak. Teş. Çocuk kulübesi. Biraz zindan panzer onlar kulübeleri iyi, onlara ne olursa olsun kar girmiyor. Hırço hançer. Hırço. Hırço bakın ya, kar o kadar dolmuş ki yani hırço buradan istese 2 dakikada atlar. Ama mecbur arkadaşlar. Fırtına çok, fırtına çok. Mecbur. Burada kalacaklar. Ta o fırtına dinene kadar. Tabii hiç dineceğine benzemiyor. Hiç niyeti de yok. Valla bakalım yani.
Köpeklerin yemeklerini bulmak inanılmaz derecede zor ya. Köpeklerin yemeklerini verdim. Yani artık dua etmekten başka çaremiz yok yani, çünkü hiç durmuyor, hiç. Hiç durmuyor. Geceleri daha da sıkıntılı bir hal alıyor. Her çok git yemeğini yedin, git içeri gir her çok. Ya şuraya bakın ya, bir saniye. Durmuyor ya, bir saniye ya. İyi o ikisi kulübenin orada. En azından bu fırtınalı günlerde kavga etmesinler. Bizim pencereyi görüyor. Bizim pencerenin hali, yemin ediyorum bu var ya 2 metre yüksekliğindeydi. Bir şey yok, yemin ediyorum böyle bir fırtına yok ya. Bu nasıl bir şey ya? Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim yani. Yani yaklaşık 33 yaşındayım. Hadi 15 çıkarttım neredeyse, yani 20 yıldır. Ben böyle bir şey görmedim. Az pencereyi kapatın az. Zor arkadaşlar, inanın. Yani bu sene çok aşırı bir kar var, aşırı bir rüzgar tipi.
Allah Allah yardım etsin yani, diyecek hiçbir şey yok.